Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda şöyle elimde olan 4 delikli düğmelerim var. Onlarla neler yaptım sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel çiçek motifler yaptım. Süslemeler yapabilirsiniz bunlarla patiklerinize, çocuklarınıza ördüğünüz yelek, kazaklarda çok güzel bir model oldu. Her evde böyle düğmeler bulunur arkadaşlar. Attığınız bir yelekten, bir gömlekten düğmeleri koparıp ben bir şişe biriktirdim. Şimdi de böyle bir şey tasarladım. Sizinle de bunun yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şöyle elimde iki ipim var. Bunlar çok eski iplerim. Kanefice işliyorduk bunlarla arkadaşlar. Sizler de elinize geçen bir şeyi hemen atmayın. Saklayıp değerlendirebilirsiniz. İpimi şöyle tutturdum arkadaşlar. Altına alayım, şöyle dolaştırayım, ipi de saklansın. İpi buradan çektirelim. Şöyle bir düzeltelim. Toplayalım.
Buraya bu kadar yeterli değil arkadaşlar. Buraya bu kadar yeterli arkadaşlar. Öbür deliğe geçiyorum. Kaç doldurduğumu ben saymadım. Dolana kadar delikler doldurdum böyle. Böyle aynı şekilde bütün delikleri doldurup geliyorum. Düğmemin deliklerini doldurdum arkadaşlar. Şimdi bu yeşil ipimi kesip pembeyle devam edeceğim. Şöyle biraz uzun kesiyorum. İleride bir yere dikmek istersek bununla da dikebilelim diye. Şunu da keseyim artık. Pembeyle yeşili tutturdum arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne daha yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim, dibine batıyorum. Tekrar 2 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip dibine batıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 sık iğne dibine batıyorum. Pardon, 3 zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar 2 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 dibine batıp 2 sık iğne yapıyorum.
Burada bir sık iğne yapacağım arkadaşlar. Buradaki delikten pembeyle girip ipimi uzatıp üzerinde tutturuyorum. Tekrar bir sefer daha aynı şekilde yapıyorum. Şöyle bir tutturuyorum sık iğneyle iplerime. 1 2 3 zincir çekip tekrar dibine batıyorum. 2 sık iğne yapıp yine 3 zincir çekip dibine batıyorum. 1 2 3 zincir dibine batıyorum. 4 tane pipirik yaptıktan sonra yine öbür düğmemin deliğinden girip aynı şekilde bir kere dolayıp pembeyi çektiriyorum. Bir daha doluyorum. Dibine bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip tekrar dibine batıyorum. 2 sık iğne yapıp 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bunu böyle sıra sonuna kadar yapalım. Pembeyle bütün etrafını dolaştım. Burada 5.'yi aynı yere batıyorum.
Şöyle bir çiçeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ortasına bir tane de inci dikelim. Şunu kesiyorum. Benim yine orada burada kalan şöyle biraz boncuklarım vardı. İçinden bir tane inci seçtim. Şimdi onu ortasına dikeceğim. İpimi buradan düğümlettiriyorum gevşemesin diye. Böyle arkadaşlar, ben bir tane daha yapıp geliyorum. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık bir motif oldu. Bunu her yerde süslemelerde kullanabilirsiniz. Çok da kolay, kalan düğmelerinizi böyle değerlendirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.